Hadi al ve onu gerçekten yala. Tamam. Bundan önce bir şey yapacağım.
Neyin peşinde? Ah, saklanmalıyız hadi.
Hazır. Ay özür dilerim Cindy.
Ay çok acıtıyor.
Özür dilerim. Şimdi işe koyulalım. Tamam bitti. Şimdi sen Zak. Tamam. Daha iyi görünüyor. Tadına bakalım. Vay! Şimdi kusacağım. Berbat.
Ay! Doğruca Austin'e vurdun.
Komik mi Cindy? O zaman al bakalım. Al.
Hey sen nasıl cüret edersin?
Gülmeseydin çocuğa o zaman. Ay, iyi değilsin de galiba.